Tavuklarını besliyordu. Bir anda kendini su kuyusunun dibinde buldu. Neyse ki 5 metreden sesini duyurabildi de 74 yaşındaki kadını kurtarmak için operasyon başladı.
Teyze etrafı gezerken tavukları da var kendisinin. Fark edemedi herhalde. Kendi yerleri zaten, kendi binaları.
Tavuklarına bakmak için gitti, bir anda dengesini kaybedip kuyuya düştü. Yaşlı kadın 5 metre derinlikteki su kuyusundan işte böyle çıkarıldı. Olay bugün öğle saatlerinde İstanbul Kartal'da yaşandı. 74 yaşındaki Fatma Akyıldız sokaktaki boş arazide beslediği tavuklara bakmak için kentsel dönüşüm kapsamında boşaltılan 3 katlı binanın bahçesine gitti. Tavuklarıyla ilgilendiği sırada olanlar oldu. Kendini duvarda uyarı yazısı olan ancak ağzı açık bırakılan su kuyusunun içinde buldu.
80 yaşlarında var. Dengesini kaybetti. İçine düşmüş zannedersem.
Yaklaşık 5 metre derinlikte olan kuyuya düşen kadın seslenerek yardım istedi.
Esnaf olduğumuz için bağırtı duyduk. Ben bir şeylerin ters gittiğini anladım. İçeri girdim ilk başta, eve girdim. Evde bir şey yoktu. Kuyuya yöneldim. Kuyudan içeri baktığımda Emrah beni kurtar sırtım diye bağırıyordu. Sırtının üstüne düşmüş zannedersem.
Mahallenin ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.